Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çelikol'dan yepyeni görüntüler geldi. Mihre Çelikol'un yapılan bu paylaşımları ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.